Maçın ardından Ferdi bizlerle birlikte. Şimdi Ferdi sol bekte oynuyor. Hücumlar Fenerbahçe'nin atakları soldan gelişiyor. Sağda oynuyor, sağdan gelişiyor. İlk önce bireysel performansıyla alakalı neler söyleyecek, ardından maç değerlendirmesi.
Yeah, it doesn't matter if I play left or right.
Açıkçası benim açımdan hangi pozisyonda oynuyor olmak sorun değil.
I will give everything for the team and try to do my best where I can help the team with my dribbles, passes.
Sağ pozisyonda da oynayabilirim, sol tarafta da oynayabilirim. Benim açımdan bir sorun teşkil etmiyor. Ben her şeyimi vermeye çalışıyorum takım için, Fenerbahçe için ve en iyimi ortaya koymaya çalışıyorum takımın menfaati adına.
And yeah, it was a difficult match. We have to play better at home. We cannot tolerate this till the end of the season.
Driblinglerimle, paslarımla takıma katkı sağlamaya çalışıyorum bireysel anlamda.
We have to improve this.
Genel anlamda zor bir maç olduğunu söyleyebilirim.
But also, yeah, thanks to the fans, they supported us even we played bad.
Çok daha iyi olmamız gereken zamanlar vardı maç içerisinde.
And I asked them also to continue like this till the end of the season.
Daha iyisini yapabilirdik bana göre.
Even if we are not playing good, they have to support us because with their support, we can win the matches.
Bu noktada taraftarlarımıza da gerçekten çok teşekkür etmemiz gerekiyor. Gerçekten bizi maçın sonuna kadar çok iyi bir şekilde desteklediler.
Yeah, it doesn't matter if I play left or right.
Maçın içerisinde iyi oynamadığımız anlarda da bizi gerçekten iyi bir şekilde desteklediler.
I will give everything for the team and try to do my best where I can help the team with my dribbles, passes.
Tabii ki de onlardan isteğimiz, arzumuz bu şekilde bizlere destek olmaları. Çünkü onların güçleriyle, onların destekleriyle beraber bizler maç kazanabiliriz.
And yeah, it was a difficult match. We have to.
Son haftalarda başka maçlar varsa da benim aklımdakileri sayacağım. Gaziantep, Başakşehir ve şimdi son dakikalarda gelen galibiyetler oluyor. Bu konuda neler düşünüyor?
Big teams score in the last minutes because the other teams, they try to press a lot and they get tired.
Açıkçası büyük takımlar son dakikada atacakları gollerle beraber maçları kazanabilirler.
So mostly in the end of the games, they break the defense, so we get more chances.
Çünkü biz sürekli olarak baskı yapıyoruz ve bu anlamda da rakibi fazlasıyla yorduğumuzu düşünüyorum.
And yeah, as a big team like Fenerbahçe, we get profit from that and we score in the last minutes.
Dolayısıyla da çok fazla şans yaratıyoruz rakip kalede. Fenerbahçe gibi büyük takımlarda zaten bu anlattıklarımdan dolayı, bu söylediklerimden dolayı bunlardan faydalanılıyor, bu durumdan faydalanıyor ve son dakikada olsa golleri bulmasını biliyoruz.
Big teams score in the last minutes because the other teams, they try to press a lot and they get tired. So mostly in the end of the games, they break the defense, so we get.
Teşekkür ederiz kendisine, görüşlerini bizlerle paylaştı.